Sebil'in bu bölümü yirmi bir Mart gününde yayınlanıyor. Yani baharın doğuşu, yeni hayatın dirilişi, Nevruz gününde bütün Asya halklarının, elbette Türk milletinin de kutladığı bu güzel gün aynı zamanda Dünya Şiir Günü. Evet, Sebistanbul'da Türk şiiri açısından da çok kıymetli bir mekanda sizlere sesleneceğiz. Sebistanbul'un bu bölümünde sizlere Hazzopulo pasajını anlatacağız. Yağmurlu bir günde baharın bereketi üzerimize dökülürken Türk şiiri için çok kıymetli bir mekanı sizlere anlatıyoruz. Niye kıymetli? bin sekiz yüz yetmiş bir yılında açıldı Hazzopulo Pasajı, bir Rum tüccar olan Hazzopulo tarafından. Tabii ki çok sayıda işletme vardı burada. Terziler, çeşitli giysi dükkanları, kı-, kırtasiye malzemelerinin satıldığı dükkanlar ve çok sayıda işletmeye ev sahipliği yapan bir yerdi. Ancak burayı kıymetli yapan bizim açımızdan en önemli yer elbette Ahmet Mithat Efendi matbaasıydı. Ahmet Mithat Efendi matbaası Namık Kemal'in ünlü İbret gazetesinin de basıldığı yer. Burası aynı zamanda Namık Kemal'in tutuklandığı yer. Çünkü bu güzel pasaj, bu güzel alan tam da İstiklal Caddesi ile Meşrutiyet Caddesi arasında konumlanmış bu yer Jön Türklerin bir buluşma adresiydi sonraki yıllar boyunca da. Hazzopulo Pasajı yığma binalarla neoklasik tarzda inşa edilmiştir ve çevresindeki binalar iki ya da dört katlı konumdadır. Tabii dikkat çekici özelliklerinden birisi de zeminini kaplayan taşlar. Bu zemin taşlarına Podima adı verilmektedir. Podima adı nereden geliyor? Bir eski Rum köyü Çatalca'ya bağlı Yalıköy'den geliyor. Eski adı buranın Podima. Bu taşlar oradan geldiği için de bu zemin taşlarına Podima adı verilmektedir.
İstiklal Caddesi'nden dar bir tünelle giriliyor Hazzopulo Pasajı'na ve aynı zamanda Meşrutiyet Caddesi'ne girişi daha geniş bir kemerli kapı durumunda. Bu orta meydan kısmı tabii zamanın çeşitli izlerini taşıyor. Yıkık dökük olan bölümleri de var ama çeşitli restorasyonlar da yapılmış. Özellikle iki binli yılların başından itibaren ise buranın daha çok kafeteryalarla dolu, dolu olduğunu görüyoruz. Artık İstiklal Caddesi'ne gelen çok sayıda insanın bir sosyalleşme alanı haline gelmiş durumda. Belki Ahmet Mithat Efendi matbaasının, İbret Gazetesi'nin, Namık Kemal'in hikayesini bilenler burada Türk şiirinin düş evrenine dalmak istiyor tarihi mekanın dokusu içerisinde. Belki bazı gazeteciler haberlerini burada yazıyor, genç gazeteciler. Böyle düşlemek istiyoruz Hazzopulo pasajını ve Türk şiiri açısından da, Türk yazını açısından da kıymetli bir tarihi mekanı Sebistanbul'un bu bölümünde sizlere anlatmayı tercih ettik. Haftaya yeniden buluşmak üzere.